Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bilgilendirme amaçlı olacak. Bu videomuz arkadaşlar sizlerin özellikle metaverse projelerini ön satıştan nasıl satın alabilirim konusunu aydınlatmak istiyorum. Özellikle yorumlarda bu çok fazla isteniyor. Onun haricinde de istenmemiş olsa bile sizlerin ön satışlardan bu coinleri alıp daha fazla kar edebilmenizi sağlamayı istiyorum. Tabii ki de güzel projeleri seçerek, ayrışmış projeleri seçerek. Şimdi ön satıştan coin almanın birkaç farklı yolu var. Öncelikle iki ana başlıkla başlayalım. İlk başlık CEX, yani merkezi borsalar. Bunlar hangileri? Gate.io ve kucoin arkadaşlar. Bu ikisinden birine üye oluyorsunuz. Genelde mesela ben ikisini birden kullanıyorum. İkisine de üye olabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bu ikisinden birine üye oluyorsunuz. Bu platformların, borsaların tokenlerini alıyorsunuz. Ben size şöyle örnek göstereyim. Mesela kucoin diyelim. KuCoin'in kendi, aynı Binance'in BNB'si gibi KuCoin'in de kendi tokeni var arkadaşlar. Bu borsanın tokenini alıyorsunuz ve stake'e bağlıyorsunuz. Stake'e bağladığınız zaman kucoin sizin VIP seviyenizi arttırıyor ve VIP seviyesine göre de KuCoin'de geri sayım yapılan ön satışta olan projeleri alabiliyorsunuz. Bu ilk ana başlık, yani merkezli olan borsalar için anlatıyorum bunu. Diğer borsada Gate.io üzerinden aynı şekilde GT token alıyorsunuz. Öncelikle tabi Gate.io borsasına üye oluyorsunuz. Hesabınızı, kimlik bilgilerinizi falan doğruluyorsunuz. Hesabınızı doğruluyorsunuz ve bu borsanın tokenini alıyorsunuz. Yine stake'e bağlıyorsunuz. VIP seviyenizi arttırıyorsunuz ve arttırdığınız VIP seviyesine göre de sizlere ön satıştan coinler satılıyor. Sizler hangisini istiyorsanız satın alabiliyorsunuz. Nasıl alacağım diyorsanız burada ben size göstereyim. Burada startup var arkadaşlar. Gate.io üzerinden gösteriyorum. KuCoin'de de aynı bu şekilde. Bakın burada startuplarda seçmiş olduğunuz proje burada varsa startup'tan kendisini satın alabilirsiniz. Listelendiğinde de kârda olursunuz. Tabii ki de burada startuplarda coinler çok çabuk tükenebiliyor. Projesi iyi olanlar özellikle. Bunlara dikkat etmek, çok sıkı takip etmekte fayda var. Bu ön satışın birinci yöntemi. Şimdi geçelim ikinci yönteme. İkinci yöntem de DeFi'lar. Yani birincisi CeDeFi Fund, ikincisi de polkastarter. Şimdi bu iki platform, dikkat edin, sadece metaverse projelerini, yani oyun projelerini ön satışla satıyorlar. Burada benim en çok kullandığım polkastarter. Neden derseniz birçok ağ üzerinde desteği var. Binance Smart Chain, Ethereum ağı, Kusama ağı, Polkadot ağı, Polygon ağı ve Solana ağında destekleri var. Mesela burada yakında listelenecek gelecek projeler diyor.
Doz ve Myteria isimli iki tane proje varmış. Binance Smart Chain ağı üzerinde satışları mevcutmuş. Tıkladığınız zaman size bilgisini net bir şekilde veriyor. Ne kadarlık alabileceğinizi ve projeyle ilgili detaylı bilgileri, özellikle tokenomics bilgilerine kadar sizlere burada bilgilerini veriyor. Web sitesi, white paper'ına kadar detaylı bir şekilde araştırma fırsatınız var. Zaten araştırmadan kesinlikle ön satıştan coin almamanızı ben öneriyorum. Şimdi şöyle diyelim, bu DeFi'larda da kendi coin'leri var. Mesela Polkastarter'ın coin'i var arkadaşlar. Aynı şekilde bu coin'i alıyorsunuz. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınıza atıyorsunuz. Atmış olduğunuz MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınızı burada Connect Wallet diyor, görüyorsunuz. Bağlıyorsunuz ve oradan LP token'i satın alıp Polkastarter üzerinden kendisini stake ediyorsunuz. Stake ettiğiniz Polkastarter'ların karşılığında da sizlere yine bir kademe veriyor ve o kademeye göre de sizler bu projelerden ön satışta faydalanabiliyorsunuz. Sizin bağlamış olduğunuz cüzdan için, mesela bu proje için adam Binance Smart Chain'de açmış. Ön satışta satış yapacak olan firma Binance Smart Chain'de açmış. MetaMask'ta da Binance Smart Chain cüzdanı açılacak bu oyunla ilgili. Bu cüzdana bu coinler gelecek ön satış yaptığınızda. Hemen gelmiyor, borsada listelendiğinde geliyor. Projeye göre de değişebiliyor. Ben en çok Polkastarter'ı kullanıyorum. Polkastarter'da işlem bu şekilde işliyor, işlem sırası. Dediğim gibi burada coinleri var. Bu kendi coin'ini de mesela Binance'ten, Huobi'den birçok borsaya girmiş durumda. Kendi coin'ini Polkastarter'ın alıyorsunuz. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınıza atıyorsunuz. Oradan cüzdanınızı Polkastarter'a bağlayıp stake yaptığınızda sizin VIP seviyeniz artıyor ve bunun karşılığında da sizler ön satıştan proje alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde DeFi klasmanında ikinci kullandığım platformda CDFI Fund arkadaşlar. CDFI Fund'a da bakın ben burada cüzdanı mesela bağlamışım. Cüzdan bağlıyorsunuz, aynı şekilde MetaMask ya da Trust Wallet bağlıyorsunuz. Burada CoinMarketCap'ten de bakabilirsiniz. Kendisinin coin'i var. KuCoin'de, Gate.io'da, PancakeSwap'ta falan satılıyor. Bakery Swap'ta da varmış. Bunları CDFI Fund içinde kendi coin'ini yani CDFI Fund'a alıyorsunuz. S-Fund'a alıyorsunuz ve stake için kendi platformundan cüzdan bağlayıp kendisini stake ediyorsunuz. Ettiğiniz stake karşılığında da işte 7 günlük, 14 günlük kilitleme oranları var. Bunların karşılığında da size aynı şekilde burada kendi üzerinde listelenen coinleri sunuyor. Sizler seviyenize göre, stake yapmış olduğunuz seviyeye göre coinleri alabiliyorsunuz. Bakın burada Bloktopia kendisinde listelendi. 1 dolara 4000 tane blok vermişler mesela. Bizim Hero Arena sepetimizde bulunan bir diğer coin. 1 dolara 14.25 Hero vermiş. Hero Arena'nın iki tane mesela satışı olmuş burada. İkisini de değerlendirmek isteyenler ya da değerlendirenler değerlendirmiş. Yani demek istediğim, ön satışta yapabileceğiniz İki farklı seçenek var. Birincisi CEX, yani merkezli borsalar. İkincisi DeFi ekosisteminde bulunan polkastarter ve Seedify Fund. Şimdi Seedify Fund'da da mesela çok daha detaylı bir şekilde size burada ne olduğunu, nasıl yapabileceğinizi gösteriyor. Bakın burada sisteminizi nasıl güncelleyeceğini, hani bağlamış olduğunuz S-Fund token karşılığında size hangi havuzda ayrıcalık vereceğini gösteriyor. Bu da sizin alabileceğiniz token sayısına bağlı olarak yani ona göre alabiliyorsunuz. Mesela kimisi alabiliyor 100 dolarlık, kimisi alabiliyor, kimisi alamıyor. Burada stake'i olsa bile mesela bazı projelerde az stake'i olanlar, hani havuz 1'de listelendiyse senin havuz 1'e yetkin yoksa, yani stake oranı daha düşükse, sen havuz 3'teysen, örnek veriyorum, sen onu alamıyorsun. Bu tarz ayrıcalıkları da var. Buna da dikkat etmekte fayda var. Hani bazı arkadaşlarım şuna şahit olabilirler. Ya ben stake'e bağladım, evet tamam bir proje var ama alamıyorum. Onun da sebebi budur. Detaylı bir şekilde Seedify üzerinde burada 3 adet link var. Sistemi anlatıyor. Nasıl başlarım, nasıl anlatırım diye size burada net bir şekilde anlatmış. Bunu Türkçe'ye çevirip çok detaylı bir şekilde bakın burada dediğim gibi. Aynı zamanda coin'i de stake de etmiş oluyorsunuz. Yani buraya yatırmış olduğunuz kendi coin'ini, yani ondan bir gelir de sağlıyorsunuz. Hani o coin orada körü körüne stake'te değil, yani sadece ayrıcalık versin size diye. Bu coin'i buraya stake ediyorsunuz. Hem ondan gelir elde ediyorsunuz hem de ön satışlara katılabiliyorsunuz. Tabii ön satışlara katılacağınız, mesela örnek vereyim, 500 dolarlık S-Fund aldınız, stake'e bağladınız ve ön satıştan da 200 dolarlık coin alacaksınız. O 200 doları harici gönderip alabiliyorsunuz. Buna da dikkat edin. Ondan sonra sıkıntı yaşamayın. Ön satışlardan alacağınız projeleri çok detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Her ön satıştan satılan projeyi almamanız gerekiyor. Çünkü bir sürü ön satışı olan, IDO'su, ICO'su olan projeler mevcut. Güzel olanlarına bakmanız gerekiyor. Partnerlerinin iyi olanlarına bakmanız gerekiyor. Bunlar ciddi anlamda önemli. Bu kararları çok iyi vermeniz gerekiyor. Aradan o süzgeci çok güzel kullanmanız gerekiyor. Bizim en son yapmış olduğumuz sepette YouTube kanalımızda mevcut. Kendisinde biz sepetimize Heracoin'i koymuştuk, Wonder Hero'yu koymuştuk ve Bloktopia'yı koymuştuk. Sepetimiz şu anda ciddi anlamda fiyatlanmış durumda. Çok güzel karlar elde ettik. Umarım videolarımızı izleyen arkadaşlarım güzel karlar elde etmeye devam ederler. Biliyorsunuz bizler sizin daha fazla kazanmanız için bu tarz platformları ve yeni olan Metaverse akımına bir an önce sizlerin de adapte olmanızı ve daha fazla kazanmanızı sağlamak için bu videoları çekiyoruz ve burada olmaya, bu videoları çekmeye de devam edeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimize tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Özellikle Telegram anlık sohbet anlamında çok daha hızlı bilgi almanızı sağlayabilir. Dediğim gibi ilgisini çeken arkadaşlarım, bu sisteme, bu piyasada benim de bir yerim olsun diyen arkadaşlarım bizim iletişim platformlarımıza, tekrar ediyorum, Twitter, Telegram ve Discord kanallarımıza katılabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.